Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk pirzola tarifi vereceğim. Mangal tadında. Tavaya bıraktım, yıkadım. Bir bardak su. Tavamın altını açıyorum. Ben tavuklarımı yıkıyorum. O yıkıp yıkamak size kalmış. Bir miktar tuz atıyorum. Bundan pişsin. Yağ bırakmıyorum. Kendi yağı çıkıyor. Çok da güzel kızarıyor. Köpüğünü aldım. Şimdi tavukları çeviriyorum. Biraz da bu taraf kaynasın. Ben kemikli kullandım. İsterseniz siz kemiklerini çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi köri atıyorum üstüne. Kekik atıyorum. Tavuk baharat atıyorum.
Biraz da arkasını çevirdim. Biraz önünü, biraz arkasını kızarana kadar kendi yağıyla. Ben yağ koymadım. Bayağı da yağ çıkıyor böyle. Yiyenler çok beğeniyor. Sen nasıl yaptın diyorlar bana. Tavanızın yapışmamasına dikkat edin. Benim tava tefalin tavası yapışmıyor. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese afiyet olsun.